Oh, this you crazy mother.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinan Hoca. Bugün çarpanlara ayırma konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar çarpanlara ayırmada üç tane yöntemimiz var. Birincisi ortak çarpan parantezini alma. Nedir bu özellik arkadaşlar? Ortak elemanları parantezin dışına yazıyoruz. Geri kalanını parantezin içine yazıyoruz. Kısacası mantık bu. Mesela şimdi şu ikisine baktık. İkisinde de ortak olan ne var? X. X parantezini aldığımız zaman X'le neyi çarparsam x kare yapar? X'i. X'le neyi çarparsam üç x y yapar? üç y'yi. Bu kadar. Başka da bir şeyimiz yok. Geldik buraya. Önce sayılara sonra bilinmeyenlere bakalım. iki ve sekiz. Ortak katı ne bunların? iki. X kare x. Ortak katımız ne? X. iki x parantezini aldım. iki x'e neyi çarparsam iki x kare yapar? X'i. iki x'e neyi çarparsam sekiz x yapar? dört. Bu kadar. Geldik buraya. on beş a kare eksi altı a diyor. on beşte altının ortak katı nedir arkadaşlar? üç. A kare a. <coughs> A kare ile a'nın ortak katı da a olarak yazıyorum arkadaşlar. üç a ile neyi çarparsam on beş a kare yapar? beş a'yı. üç a ile neyi çarparsam altı a yapar? ikiyi. Ortasındaki işaretimiz eksi olduğu için eksi yazıyorum. Geldik bu sorumuza. Önce sayılara bakalım. iki ve on ortak katımız iki. X kare x ortak katımız x. Y üzeri üç, y üzeri dört. En küçük olanları yazıyoruz aslında kısacası bilinmeyenlerde. Oradan da gidebilirsiniz. Sonra iki x y küple neyi çarparsam iki x kare y küp diyor. Sanki ikisinin arasındaki fark bir tane şu x'in üzerindeki fazlalık. O yüzden x üzeri bir diye düşünebilirsiniz. Buna bakalım. iki ile neyi çarparsam on yapar? beş. X'e x aynı. Y üzeri üç ile neyi çarparsam y üzeri dört yapar? Y üzeri bir. Yani y. Bu kadar diyoruz ortak par-, çarpan parantezini alma. Bir tane örnek yazalım böyle. üç a kare artı b küp artı on iki a, on iki a çarpı b üzeri dört ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdaki hangisi olamaz demiş. Şimdi önce biz bunu bir ortak parantez alalım. Öncelikle şuraya yazayım. Farklı bir kalemde yazayım. üç a kare b küp artı on iki a b üzeri dört. Önce bir sayılara bakalım. üç ile on ikinin ortak katı üç. A kare a ortak katımız a. B üzeri üç, B üzeri dört. Küçük olanları yazıyoruz zaten diye söylemiştim size. Onları yazdık. Şimdi şunda olup, ya şunda olup bunda olmayan ne var? A üzeri bir. Direkt oradan gidelim. Şimdi şuna şuna bakalım. üç ile neyi çarparsam on iki yapar? dört. A, A var. B üzeri üç, B üzeri dört. Demek ki burası B olacakmış. A artı dört B. Biz şuna göre yorum yapacağız arkadaşlar. üç A diyor. üç A var mı? Evet, ben şunu parçalayabilirim. üç A çarpı B çarpı bu ifadeyi de yazabilirim. O yüzden bu olabilir. A çarpı B küp diyor. Şu üçü ayırırım. Şunu ayırırım. Şu ikisi kalır ortada. Olabilir. A artı dört B diyor. Aynen var zaten çarpanlarından. Şimdi iki artı sekiz B demiş. Ben bunu iki parantezine alırsam A artı dört B değil mi? Çarpanlarından biri var ama iki yok ki. Yani ikiye bölünmedikleri için bu cevabımız Denizli deriz. A çarpı B kare demişim. Şunu parçalarım arkadaşlar. Yani üç çarpı A üzeri bir çarpı A kare şey A çarpı B, B kare çarpı B üzeri bir pardon. Şuradan da gene ben bu cevabı bulabilirim diyorum. Geldik ikinci yöntemimize, gruplandırarak çarpanlara ayırma ya da gruplandırma metoduyla çarpanlara ayırma. Bu ortak parantezle aynı. Farkı ne? Onu hemen size söyleyeyim. Mesela şimdi şu ikisine bakalım. İkisinde ortak hangi harfimiz var? A. A parantezini aldık. A ile neyi çarparsam A X yapar? X. A ile neyi çarparsam A Y yapar? Y. Tamam. Şimdi şu ikisine geldik. İkisinde ortak neyimiz var? B. B parantezinde X artı Y diyorum. Şimdi parantez içleri aynı olmak zorunda. Bu birinci kuralımız. Eğer parantez içlerimiz aynıysa başındaki sayıları biz ayrı bir parantezde yazarız. A artı B çarpı X artı Y olarak. Ne alaka diyeceksiniz? Niye böyle bir şey yaptık? Şimdi siz şunları tek tek dağıttığınız zaman bu oluşuyor. A ile X'i çarptım A X. A ile Y'yi çarptım A Y. B ile X'i çarptım B X. B ile Y'yi çarptım B Y. Bundan ötürü böyle oluyor diyoruz. Mesela geldik buraya. İkisinde ortak ne var? X var. X parantezini aldık. Y artı bir oldu mu burası? Burada zaten direkt bir artı Y diye var ya. İstersen şunun önüne gizli bir bir varmış gibi düşünün. Artı şu bir çarpı bir artı Y olarak yazayım gene. Parantez içleri aynı. Y artı bir, bir artı Y aynıymış gibi düşünün. Bu da X artı bir çarpı Y artı bir olarak yazabiliriz. Geldik bu soruya. İkisinde de ortak ne var arkadaşlar? beş var. beş parantezinde x eksi a. İkisinde ortak ne var? C var. C parantezinde x eksi a. Sonra beş artı c çarpı x eksi a olarak yazabiliyoruz arkadaşlar. Geldik bu sorumuza. İkisinde de mesela şimdi bununla bunun ortağı yok. Ama şu ikisinin ortağı var. Ben bunları kendi arasında, şunları da kendi arasında işlemlerini yapabilirim. Şimdi on A K, beş B K. on ile beş ortak. beşi yazalım. on ile beşin ortak katı beş. Bir de ne var? Ortak K'mız var. beş K ile neyi çarparsam on A K yapar? iki A'yı. beş K ile neyi çarparsam beş B K yapar? Ee, B'yi. Başka bir şey yok. Şimdi geldik şu ikisine. İkisinde de ortak ne var arkadaşlar? X'imiz var. Ee, X parantezine aldığımı düşünelim. X parantezini alırsam ee, ne oluyor arkadaşlar burada? Burada bir şey olmuyor. Evet, geldik buraya. Şimdi ikisinde de ne var arkadaşlar? Ee, eksi bx, iki a x. Ee, x'imiz ortak. X'imizi yazdık. X ile neyi çarparsak eksi bx yapar? Eksi b. X ile neyi çarparsam iki a x yapar? Artı iki a.
Sonra şimdi parantez içleri aynı mı arkadaşlar? iki a eksi b eksi b artı iki aynı. Başındaki sayıları ayrı bir parantezde yazıyoruz. beş k artı x çarpı iki a eksi b olarak yazabiliyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Geldik bu sorumuza. Şimdi demiş ki x küp eksi iki x kare eksi x artı iki ifadesi aşağıdakilerden hangisine tam bölünemez demiş. Öncelikle şu ikisine bir bakalım. İkisinde de ortak neyimiz var arkadaşlar? X kare. X kare neyi çarparsam x küp yapar? X'i. X kare neyi çarparsam eksi iki x kare yapar? Eksi iki. Şu ikisinde ortak ne var? Hiçbir şey yok. Ama şöyle bir şey var. Ben bunu eksi parantezine aldığım zaman arkadaşlar şöyle bir şey olur. Bunların parantez içleri aynı olabiliyor arkadaşlar. Parantez içleri aynı olunca bunun önündeki gizli bir bir var diyorduk. Başındaki sayıları biz ayrı bir parantezde yazıyoruz diye söylemiştik. X kare eksi bir çarpı x eksi iki. Sonra bunu biraz sonra anlatacağım aslında ama e, yine bu sorularda çok çıktığı için özellikle koydum. iki kare farkından x kare eksi biri x eksi bir çarpı x artı bir olarak yazıyorum. Bir de x eksi ikimiz var. Hangisine tam bölünmez diyor. X eksi birimiz var. X artı birimiz var. X kare eksi biri zaten bulmuştuk. X eksi ikimiz var. Cevabımız Edirne yapıyor diyoruz arkadaşlar. Geldik bu sorumuza şimdi. Ax artı üç y eksi bx eksi üç by ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şu ikisinde ortak ne var arkadaşlar? A'mız var. A parantezini aldığım zaman x artı üç y yapıyor. Şu ikisinde ortak ne var? Eksi b parantezini alacağım. Eksi b parantezinde x artı üç y yapıyor arkadaşlar. Sonra parantez içleri aynı. Başındaki sayıları ayrı bir parantezde yazıyorum. A eksi b çarpı x artı üç y. A eksi b neye eşit? beşe. X artı üç y neye eşit? O da beşe. beş kere beş yirmi beş yapıyor diyoruz arkadaşlar. Geldik. Çok pardon. Evet, geldik bir sonraki sorumuza. A çarpı b kare artı iki eksi b çarpı a kare artı iki ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bunda şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şunu tek tek içinde dağıtalım. Aynı şekilde burayı da dağıtalım. Sonra bir bakalım duruma ne çıkacak. Dağıtırsak ne oluyor arkadaşlar? A B kare artı iki A. Eksi B'yi dağıttım. Eksi B A kare eksi iki B. Değil mi? Sonra şu ikisini ortak parantezi, şu ikisini ortak parantez alalım. Şu ikisinde ortak ne var arkadaşlar? A B'miz var. A B parantezini aldığım zaman buradan ne geliyor arkadaşlar? Bunda ne kalıyor? B. Bunda ne kalıyor? Eksi A. Değil mi? Şu ikisine bakalım. Artı iki parantezini alırsam A eksi B yapıyor ya, parantez içleri aynı olmuyor. O yüzden şu eksiyle şu artının yerlerini değiştirdim düşünün. Yani soruyu şu konuma getirin. A B çarpı B eksi A eksi iki parantezinde B eksi A olarak yazalım. Tamam mı? Parantez içleri aynı olsun. Başındaki sayıları şimdi e, A B eksi iki çarpı B eksi A olarak yazıyoruz. Şimdi inceleyelim. Çarpanlarından hangisidir demiş. A B artı üç olmaz. A B artı A artı B eksi iki demiş. Yanlış. A B'miz hani parçalı değil, olmaz. A eksi B, A artı B. Şimdi şu olabilir. Niye? Eksiyi dışarı alırım gene. Şöyle. A eksi B olarak yazabilirim. O yüzden cevabımız Bursa'dır diyoruz arkadaşlar. Geldik üçüncü yöntemimize, özdeşliklerden yararlanarak çarpanlara ayırma. Şimdi arkadaşlar bundaki olayımız şu. Kural şuydu. A artı B'nin karesi açılımı A kare artı iki A B artı B kare diye ezberlemeniz gerekiyor. Eksilisi de A kare eksi iki A B artı B kare. Ama ben tabii ki de size bunu ezberletmeyeceğim. Yani şöyle yaparsanız aslında daha çok akılda kalıyor. Birincinin karesini alın. Nedir arkadaşlar? X kare. Boşluk bırakın. İkincinin karesi beşin karesi yirmi beş. Şu orta kısmına üçünü çarpın arkadaşlar. beş kere iki on, on kere x on x yapıyor diyoruz. Sonra arada artı olduğu için her iki tarafa artı. Eksi olsaydı sadece şurası eksi oluyordu. Mesela bu soruya gelelim. ikinin karesi ne? dört. Boşluk bıraktım. Y'nin karesi y kare. Ortasına üçünü çarpın. iki kere iki dört. dört kere y dört y. dört artı dört y artı y kare diyoruz. Birincinin karesi dokuz x kare. y'nin karesi y kare. Ortasına üçünü çarparsak iki kere üç x altı x, y ile çarp altı x y olarak yazıyoruz arkadaşlar. Geldik bu sorumuza. Birincinin karesi yirmi beş x kare. dördün karesi on altı. Çarpın üçünü beş kere dört yirmi. iki ile çarparsam kırk x yapıyor diyoruz. Birincinin karesi a kare. iki y'nin karesi dört y kare. Üçünü çarptığımız zaman da dört a y olarak yazıyoruz arkadaşlar. Geldik, devam edelim. Bir de eksilileri ağırlıklı yapalım. X eksi yedinin karesi de x kare boşluk kırk dokuz. Ortasına üçünü birden çarparsam eksi on dört x olarak yazıyorum. Geldik bu sorumuza da. dört x kare burası dört. Çarptığımız zaman eksi sekiz x yazıyoruz. üç a'nın karesi dokuz a kare. iki x'in karesi dört x kare. Ortasına çarpalım. üç kere iki altı, altı kere iki on iki ax art, ortada eksi olduğu için burası eksi, burası artı. yirmi beş x kare, y'nin karesi y kare. Çarpın üçünü eksi on x y olarak yazabiliriz. altının karesi otuz altı, üç x'in karesi dokuz x kare, altı kere üç on sekiz, on sekiz çarpı iki otuz altı x. Burası eksi, burası artı şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Geldik bir başka sorumuza.
Şimdi bunlar tam kare açılımları. Gene az önceki yaptığımız gibi. X artı y onmuş, x, x artı y yedi, x y on, x ise x kare artı y kare kaçtır diye vermiş. Bu sorular çok çıkacak karşınıza. Kitaplarda var zaten. İlk yapmanız gereken şey şunların karelerini almak. X artı y'nin karesi açılımı neydi arkadaşlar? Birincinin karesi boşluk, ikincinin karesi. Ortaya üçünü birden çarpıyorduk. iki x y eşittir yedinin karesi ne? kırk dokuz. Bizim şunda işimiz bitti artık. X çarpı y onmuş. Şunun yerine on yazarsam x kare artı iki kere on yirmi artı y kare eşittir kırk dokuz oldu mu? yirmiyi gönderdim. X kare artı y kare eşittir yirmi dokuz yapıyor diyoruz. Zaten iki türlü kalıp var. Ya size x y'yi verir, x kare artı y kareyi sorar ya da size bunu verir, bunu sorar. Bunlarla ilgili fazla bir kalıp yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Mesela geldik buraya. X artı y olmuş. X y eşittir üç x artı üç y. X kare artı y kare kaçtır diyor. Acaba şurada şöyle bir şey yapsak ne dersiniz? X y eşittir üç çarpı x artı y olarak yazalım. X artı y'miz on. X y buradan otuz geldi. Değil mi? Sonra ne yapacaktık? İlk başta şunun karelerini açılımını yapıyorduk. X kare boşluk y kare ortasına üçünü birden çarparsak iki x y eşittir onun karesinden yüz geldi. X y'miz otuz. X kare artı altmış artı y kare eşittir yüz diyorum arkadaşlar. otuz çarpı ikiden altmışı yazmıştık. altmış karşıya eksi altmış olarak geçer. X kare artı y kare eşittir kırk yapar diyoruz. Geldik bu sorumuza. Şimdi x artı üç bölü x eksi dörtmüş olduğuna göre x kare artı dokuz bölü x kare kaçtır diye sormuş. Gene aynı mantık. Şunun şöyle komple karesini, şunun da şöyle karesini alacağız. Birincinin karesi boşluk. İkincinin karesi dokuz bölü x kare yapıyor. üç bölü x'in karesi. Orta kısmına üçünü çarpacağız ya. İsterseniz onu şöyle yazayım. <coughs> Özür dilerim. iki çarpı iki çarpı x çarpı üç bölü x olarak yazalım. Eşittir. Eksi dördün karesi on altı diye yazalım. Şu x'ler birbirini götürdü mü arkadaşlar? X kare artı iki kere üç altı artı dokuz bölü x kare eşittir on altı. altıyı karşıya atarsak eksi altı olarak geçer. X kare artı dokuz bölü x kare eşittir on yapar diyoruz arkadaşlar. Geldik iki kare farkı formülüne. Yani
Oh, this you crazy mother.